Hepinize arkadaşlar birlikte. Dünkü videoyu aslında daha önceydi ama arkadaşlar şu an patates yapacağız.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada yeni telefonumdan çekiyoruz.
Hı hı.
Ben yeni telefon aldım.
Hı hı.
2 dakika aynada göster.
Boş ver. Zaten biliyorlar ki göstermiştim.
Yeni telefon. Redmi Note 10 S.
Ananı. Nereye gidiyorum?
Arkadaşlar yağ kullanacağız az.
Arkadaşlar şunun yağıyla falan işimiz yok da tencereyi bulamıyorum. Tencere, tava, kuşkana.
Arkadaşlar yıllardır limon suyu diyebildiğimiz şey limon sosuymuş.
Hı. Bazen limon suyu, bazen limon sosu. Şöyle sizi bu açıda alacağım. Şu an. Heh. Hem ocağı hem beni görebilirsiniz yani. Işığını yaksam arkadaşlar zaten size doğru dönük. Şu an saat 12'ye geliyor. Belki de olmuştur. Bilemeyiz.
Alarm çalacak.
Aha.
Ben alarm kurdum.
Hmm.
Evet.
Evet. Tripod hazırlıyorum. Hı, bu ışık güzel mi? Bir dakika bir değiştirelim.
Yok. Değil.
Hı.
Değil.
Tamam.
Biraz aç.
Açık ki zaten.
Biraz full ya. Güzel güldürüyor yani telefonda.
Hı hı.
Siyah kılıf.
Şimdi ilk önce patatesleri bir dakika arkadaşlar sizi biraz daha geri alayım da mutfağın tüm açısını alabilirsem. Ay telefon düşecek. Tüm açı olarak alayım. Hı.
Aynen.
Alarm çaldı.
Kapat.
Kapattım. Hı. Oldu. Tüm açı olarak alamasam da oldu yine de. Telefon düşecek gibi hissediyorum. Şunlar bulaşıklar. Bunları köşeye itelim.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bize Haziran'da farklı göreceksiniz.
Ya da arkadaşlar ilk önce ben bir bulaşıkları makineye doldurayım da öyle. Yer açılsın. Niye?
Gözlük alacağız.
Aa evet. Gözlük almaya giderken vlog çekerim zaten.
Evet. Yani siz şu grubun şeyini alın.
Ne?
Siyah siyah daha güzel.
Biliyorum. Onun siyahını da almıştık biz bir ara ama nerede bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Şu bulaşıkları ortalıkla toplayayım geleyim.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Şimdi geri geldik. Patateslerimizi temizlemekten başlayalım. Patatesler.
Of, benim ağrıyor.
Çok mu ağrıyor?
Biz ama istiyorsan yeşilini alıyoruz.
Biz de bazen yeşil oluyoruz. Bazen pembe, bazen kırmızı. Her zaman değişiyor yani. Tek renk olmuyor.
Beyaz almışsınız.
Arkadaşlar yarın ben sadece videoları editlerim herhalde. Çünkü müsait değiliz.
Evet, bu video 2022 5. ayın 5'i
Perşembe günü.
Perşembe günü. Neyse izlediğiniz tarih 2022 5. ayın 6'sı.
Ya belki 6'sı belki 7'si belli değil. Bir adet soyacak.
Veli.
Nereye gidiyorsunuz? Yani Eren'le darmadağın koyduk, ne yapalım? Çok mu ağrıyor aşkım belin?
Evet.
Ha? Yatırayım mı oraya doğru?
Evet.
Ne? Ocağı arkadaşlar temizlemedik. Ocak pis demeyin. Ya göremezsiniz o kadar da yani. Yani görenler demesin pis diye.
Ma, sama, sefa,
Ne sehpası, tezgah.
ya, no.
Orası tertemiz. Gelin şimdi size bir şey yapacağım. Gelin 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 gelin. Evet hazırız. <laughs>
Bana,
Hı?
yok.
Ne?
Bence böyle kameranın önünü kapatırsın.
Yok yok kapatmam ben. Şöyle köşeye alacağım biraz daha.
Hı.
Hı. Şimdi arkadaşlar suyum kaynıyor.
Evet, hadi.
O kaynarken de
Muz.
şöyle patateslerimizi soyalım. Değil mi Eroş? Eroş'um da arkamda. Arkadaşlar bugün yorgunluk içerisindeyim.
Ben de.
Bugün herkes bir yorgun. Eren'le biz şimdi arkadaşlar yatsıbar yaparken film izleyeceğiz. Sonra biraz daha film izleriz. Sonra da ışıkları kapatırız. Koridorun ışığını açar. Roblox oynarız.
Evet.
Sonra da Eren'in dandini yapma <laughs> zamanı.
Ben de. Çünkü ben Kur'an'la uyuyorum bazen.
Evet arkadaşlar dandiniyle falan uyumuyor. Onu da söyleyelim.
İrem dandini de uyuyor.
Ben rahatlıyorum ne bileyim ya. Dandini'yi seviyorum ben. Bebekken de dandiniyi çok seviyordum.
İlayda. Wow.
İlayda nalay lalay. Değil mi?
Ayağım.
Doğru mu söyledim, yanlış mı?
Layla.
Bazen lalay diyorlar, bazen lay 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 lay.
Arkadaşlar böyle. Ama Layla bu arada benim kuzenim.
Evet siz bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar.
Çirkin, çok çirkin bir bebek bile.
Eren'e göre çirkin.
Böyle şımarık arkadaşlar, bayağı şımarık.
Zeynep kadar da değil ama.
Ha, huysuz yani. Zeynep şımarık. Ay, İlayda huysuz.
Aynen. O hiçbir şeyden memnun olmuyor.
Kim?
İlayda.
Zeynep.
Bak Zeynep yemeğine düşkün, onunla düşkün ama Zeynep de yemeği çıkartıyor ağzından. Atıyor her yere.
Zeynep de şımarık.
Aynen.
Yani ocak ama Zeynep o kuzenim bu arada. En tatlı şeyim ailesi.
<laughs> Aynen aralarında. Bir de Yusuf.
Yusuf artık böyle tatlı değil.
Gözleri çok güzel ama çocuğun.
Mavi gözlü.
O mavi gözler, tatlı bakışlar.
Arkadaşlar İlayda artık böyle biliyor musun?
Hı.
Nereden başladık İlayda ya?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar böyle çok huysuz.
Hı.
Ne diyorduk biz İlayda'dan önce?
Ne bileyim ben. Patateslerle alakalı konuşuyorduk. Arkadaşlar şimdi suyum kaynadı. Suyum kaynamışken ben de patateslerimi doğrayayım.
Ha arkadaşlar like arkadaşlar.
Heh.
Arkadaşlar çocuğun o kadar psikolojisi bozuldu ki.
Ha arkadaşlar biz tarifi vermedik.
Ha.
İlk önce patateslerimizi yıkıyoruz. Patateslerimizin kabuğunu soyuyoruz. Soyduktan sonra bir daha yıkıyorum ben temiz olsun diye. Sonra onları soyduktan sonra tenceremizin içine suyu kaynatıyoruz. Tenceremizin içine koyuyoruz patatesimizi. Biz her zaman iki patates yapıyoruz. Siz istediğiniz kadar patates yapabilirsiniz. Ona göre de suyunu falan ayarlayabilirsiniz.
Şimdi
Bunlar haşlanıyor.
lafımı kesme. Arkadaşlar.
Bir dur tarifimi anlatayım hepsini. Bunlar haşlandıktan sonra bunu patatesi iyice eziyorsunuz.
Küp doğruyorsunuz.
Küp küp doğru. Şimdi küp küp doğrayıp haşlıyorsunuz. Sonradan
Ya niye küp küp doğruyorsun sen şimdi?
böyle haşlıyoruz ya Eren. Sonra eziyoruz ya. Dün akşam da böyle yaptık ya.
Ya.
Evet. Arkadaşlar sonra bunları eziyorsunuz. İçine bir su bardağı mı koyduk biz? Göz kararı koyduk ama normalde bir su bardağı koyun.
Evet.
Ben tarifi yine de aşağı bırakırım.
Evet, bugün
Bir su bardağı nişasta, mısır nişastası ama.
normal nişasta.
Ben mısır nişastası kullanıyorum. Mısır nişastası çok güzel yakışıyor. Mısır
Nişasta. Ayağımı şuraya alsana.
nişastası koyuyorsunuz. Sonra da içine kaşar dilimliyorsunuz. Sonra bunları iyice karıştırıp bir tane poşete rendeliyorsunuz, dilimliyorsunuz.
Öyle.
Biz süzme peynir yapmıştık geçen gün.
Dün.
Ha dün.
Arkadaşlar. Çünkü İrem'in elinde kaşar yoktu.
Aha.
Bugün babam evde kalıyor. Biz İrem'lere kalıyoruz.
Evet.
Bizim mutfak yapıldığı için. Ama ben burada kalıyorum. Babam evde kalıyor bizim evde.
Eren kaç gündür evini bile görmedi. 3 gün oldu.
Yok iki.
2 gün oldu. Yarın görebilecek, görecek. Belki yarın gece de burada kalacak. Belli değil tam.
Evet şunu.
Yarın gece de kalırsa biz yaşadık.
Arkadaşlar. Burada kıvırcık derdimiz yok.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada saat gece 5 olsun. Kıvırcık falan derdimiz yok. Neden? Bahçe var.
Arkadaşlar şimdi bunu 15 dakika boyunca haşlamayı bırakıyorum. Şimdi patateslerimi rendeleyeyim. Ay ne patatesi ya.
Kaşar.
Kaşarımı rendeleyemeyeceğim çünkü bu dilimli toz peynir, o yüzden ince ince kesmeye çalışacağım.
Ben de şeyim rendele.
Rendeleyemem çünkü dilimli.
İnsan bile rende gibi.
Eren valla ben öyle yapamam, kendimi risk atamam şu an.
Arkadaşlar. Abi gece 5 olsun. Ha? Arkadaşlar bize ne kıvırcık ne domates falan.
Ne maydanoz, canınız çilek çektiyse çilek de var arkadaşlar.
Hiç sevmem.
Ben çilek severim.
Sevmiyorsun da bitiyor.
Ne bitti, daha yeni başlıyor. Bu çocuk da kafayı yedi.
Şey kış meyvesi değil mi?
Yaz günü yakar. Şimdi bunları yapmak sorun. Arkadaşlar ben bu tahtada yapmayayım. Tahtanın arkasında yapayım. Doğru mantık. Bir de bunları böyle keselim. Zaten bu patatesle Eren inşallah olur ya. Ya da bir rende. Küçük bir rende bile olsa.
Alt, yemek, buraya,
Minik bir rende koy alacağım.
alt, sen çık, hemen buraya, şöyle, çık,
Bak olmuyor.
ayağım.
Hemen parçalanıyor. Buna bütün kaşar o. Keşke mozzarella aldırsaydık.
Alt,
Rendelenmiş kaşar.
şimdi, şey, aynen, rende, alt,
Arkadaşlar böyle küçük küçük yaptım ama neyse ben bunu küçük küçük doğramaya çalışayım bari.
rende gibi doğru yani.
Yani ne yapayım?
Rendeyle doğru.
Nasıl?
Abi böyle rende sürt yatarken.
Ya Eren bıçak varken ondan niye uğraşayım? Sen de kafayı mı yedin?
Arkadaşlar anneannem çatıya şey kurdu. Bahçe.
Çiçek mi çeker bir şey var arkadaşlar.
Oradan alabiliyoruz.
Keşke kaşar maşar da ekebilsek.
Kaşar içilmez yapılır.
Biliyorum işte, keşke ekebilsek diyorum ya. Ne güzel dilimliyorum, gördünüz.
Bakayım. Bu da sana kapak olsun.
Hı?
Bakayım nasıl dilimliyorsun?
Hı?
Bakayım nasıl dilimliyorsun?
Bekle.
Biraz ince.
Hı.
Biraz onun üstünden geç.
Geçeceğim Eren bekle. Zaten bu patatesle erir gider. Patates sıcak olacak için. Hep tezgaha döktüm. Püh.
Bak bu sefer çabuk çabuk yap.
Ya bakalım işte Eren. Ama çıtır çıtır da oluyor arkadaşlar. Biz denedik dediğim gibi.
Ay çıtır çıtır oluyor.
Bildiğimiz çıt çıtırdı.
Abi çabuk yapamıyor. Çok yumuşak oluyor.
Aynen. O yüzden nişastasını bence çok tutun.
En az bir bayağı kullandım ben.
Ya ben çok koymadım çünkü bazen nişasta biliyorsunuz ki yumuşatıyor. Süre. CZN mi yapıyordu bunu?
Yani biliyorsun böyle.
Gece gece tövbe tövbe.
İşte
Ustayız abi. Ustayız abi. Arkadaşlar şimdi ustayız usta.
gelme gelme video çekiyoruz. Gelme gelme.
Dayısıyla kavga ediyorlar.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar Erdi orada. Geliyor bile bulaşıyor.
Eren'e bulaşmayı çok seven bir Erdi abim.
Oh arkadaşlar. Bu telefonun 128 GB.
Evet, eskisi 32 GB'tı.
Derinin anasınınki Huawei miydi?
Hı hı.
Onunki kaç GB?
64 herhalde.
Yani. Anamda 64.
Hı?
Anamda 64.
Hı.
Arkadaşlar. Peki. Hafıza kartı takarsan 128 GB artı 128 GB. Ay evet. Ay 200 156 GB.
Hı.
Çok çok var. Arkadaşlar biz arkadaşlar ben video şeylerken ay İrem'in telefonunda varken hemen video söyle ama Yükleyeyim buna. Çünkü yoksa o zaman
Mobizen zaten yüklü.
Ne?
Ben yükledim hepsini bugün.
Hı. Arkadaşlar video çekeriz onları. Biz küfürlerken.
Hı hı.
Nasıl ya da boş ver. Küfür ederken telif yemeyelim.
Hı hı.
Ya
Ah gözüm.
oyunda acayip küfür ediyoruz.
O kim? Tabii ki ben. Ben tabii ki.
Ben tabii ki.
Arkadaşlar şimdi bu kaşar kaldı çünkü o kadar fazla kaşar doğrayamam. Karnım ağrımaya başladı yemin ederim.
Belki ben yerim onu. Ben tabii ki.
Şimdi arkadaşlar suyumuza bir bakalım.
Arkadaşlar size bir tarif vereyim mi?
Kaynasın.
Salam, cheddar, salam. Ay. Kaşar, salam, kaşar, salam, kaşar. Böyle bir 5 kat yapın.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu 15 dakika 5 dakika daha yap, şey etsin, patates kaynasın, sonra gelelim. Evet, hala kaynıyor. Kayna. Çalkala kayna çalkala. Çalkala kaynana çalkala. Bitmedi de bitmedi.
Bak kılıfları ben Getir bak.
Kaynamadı kaynamadı kaynamadı. Hı?
Şu köşesi.
Neresi? O elimden iz olmuş işte ya. Arkadaşlar şimdi kaynasın.
Güzel çekme oldu.
Hala pişiyor pişiyor pişiyor. Pişsin gelelim ananı. Sinir krizine girdim.
Şunu aç.
Dur. Buraları hızlandırayım mı sence?
Evet.
Aynen. Hızlandırılmış çekimi alacağım. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Şimdi.
Geç kameram ona geçti.
Niye?
Artık bir yıllık kamera olsun yani. Bir yıllık tecrübe olsun. Ben sinirlendi.
Niye?
Bir kamera oldu. Zaten bir tane.
Aynen kızaracak değil mi? Kızarmayacak. Zaten haşlanmış ama ben iyice haşlanmasını bekliyorum. Daha rahat olur diyorum ama o kadar da beklerse saat 1 olur herhalde. Bizim 2'ye kadar yiyip daha Roblox oynayacağız, daha video editleyeceğiz değil mi?
Evet.
Bu videonun yarına yetişmesi lazım çünkü. Hı. Sözde ben hızlandırılmış çekim alıyordum. Vay yavrum vay. Anneannem de tek başına konuşuyor salak gibi. Ablam uyuyordu en son ama uyanmış sesi geliyor.
Hadi sen suyu.
Evet. Şu an cinnet geçireceğim. Bakın. Aha nerelere soktum.
Peynirle ben açacağım arkadaşlar.
<laughs> Peynir ezilmeyecek ki.
Ha patates falan ezecek mi? Orayı ben ezeceğim. Al. Tabak.
Evet şimdi. Bir şey çek. Evet şimdi patates ezeceğiz.
Hayır. Bir aldı.
Lan bu ne güzel de haşlanmış lan.
Bakayım. Göster arkadaşlar.
Sarı sarı.
Arkadaşlar sanki patates pembe oluyor.
Hayır lan. Ben bunu haşlanmadı zannediyordum. Haşlanmış ama.
Bilmiyorum.
Oha.
Elini yapma dedik ben tabii elini yapma.
Eren bu da olmaz, ben ezeceğim mecburen.
Hı?
Ezilmez bunda, çok yapmışız.
Tamam sen gözüme git gel.
Ben gözümün ezeceğim gene. Bunları da çöpe atalım. Bunlar yere düştü çünkü. Bakın şimdi.
Hadi keselim. Yer alayım mı sizi de?
Gidelim gidelim gidelim. Hadi gel bir yakın.
Böyle olacak şu an. Hem çekim hem de yapacağım. Evet, şimdi biz hızlandırılmış çekimde çektik patatesimizi. Şimdi peynirimi koyacağım. Nişastamı koyacağım. Bakın böyle bir tabak, iki dilim kaşar dilimledim. Bir de nişasta koyacağım. Ne oluyor anne? Ne yaşıyorsunuz gece gece? Bunlara ne oluyor? <laughs> Bir de mısır nişastası. Katı olması için. Şimdi bunlar ben bunu kapatamam lan. Çok gacır gucur ediyor.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi
Gidemezsin ya da ben
yine mi hızlı çekim alayım? Evet, şu anda kızarıyor patatesler. Ben dolabında bir şu yani gelin. Şimdi ben şu derecede şu kadar ben altısın. Şöyle set 1'de yaptım. Ben set 2 de yapabilirsiniz isterseniz. Bu kısımda koysaydım ama daha iyi olurdu ama ben buraya koyuyorum. Aynı bu şekilde dümdüz. Bakın çöp poşetine koydum. Ay, çöp poşeti diyorum. Buzdolabı poşetine koydum. Hemen çat çat. Şu örtüsünü de örtelim de. Çat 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 yaptım. Şimdi bunlar kızarsın. Ama kesin bunlar çıtır çıtır olacak çünkü belli. Üstlerine biraz kaşarlı rendesi atacağım. Bir sürpriz olsun. Şöyle kaşarımızı alalım. Bir parça. Ah.
Ananı. Şimdi ben hazırlayayım, gelin. Ay. Evet, şu an atıyorum. Hı. Üstüne koydum erisin diye. Şimdi dolabıma. Gidelim. Bu da kenarda durarken ben de şu küçük dağınıklığı toplayayım.
İrem videomu video çekip yere atma.
Arkadaşlar.
Yaptık.
Tamam mı?
Yaptık şimdi. Eren de yaptı. Yiyoruz.
Ne oldu?
Pişmemiş geldi ağzıma.
Düşmüştü, düşmüştü.
Bana pişmeyen yeri geldi.
Kızarmış ya.
Evet.
Ay bu güzel. Bakın.
Ali Baba
Bak burada makine var.
Gerçi ama Pamuk Prensesi 1 lira. Bu Ali Baba 1 lira.
Ama çok yağlı.
Bence çok güzel. Bu kadar yeter bence.
Şimdi kavgunlarız.
Bu kadar yeterli değil mi Eren?
Kavun.
Hadi bakalım.
Bakın.
Videoyu artık. Hadi. Kapat.
Evet, bölümden sonra görüşürüz. Bye bye.